Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'in nasıl indirildiğini inceleyeceğiz. İncelemeyeceğiz yani, ben size göstereceğim. Hemen Google'ımıza girelim. Buraya Ahmet Turan org yazalım. Evet, Ahmet Turan org yazdık ve alt kısımda Ahmet Turan .org kısmı var. Onun Facebook'a giriyoruz ve ilk çıkan yerde GTA 5 var. Hemen indirin kısmındaki linkten oraya giriyoruz. Oraya girince zaten sistem gereksinimleri ve bilgileri yazıyor. Benim hiçbirine uymadığı için ben GTA 5'i PC'ye indirmeyeceğim. Sadece nasıl indirildiğini gösteriyorum. Bu siteden indiriliyor. Sadece bunu göstermek isterim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.